Modernlik Kehanetleri. Fırat Mollaer'in Modernlik Okuması. Modernlik, insanlığın tarihsel yolculuğunda bir kırılma noktasıdır. Kesinlik arayışıyla doğan, doğayı nesneleştiren, zamanın ve ilerlemenin egemenliğini kuran bir dünya. Ancak bu dünya, aynı zamanda yabancılaşmanın, büyüsüzleşmenin ve ruhsal bir bozulmanın sahnesi olmuştur. Fırat Mollaer'in Modernlik Kehanetleri, modernliğin bu ikili doğasını felsefi, estetik ve politik düzlemlerde inceliyor. Descartes'in kesinlik düşünden Rousseau doğallık çığlığına, Marx'ın katı olan her şeyin buharlaştığı kehanetinden Benjamin'in mesiyanik eleştirisine kadar, modernlik, bir dizi kehanetle tanımlanmıştır. Mollaer, bu kehanetleri bir araya getirerek modernliğin hem vaatlerini hem de krizlerini sorguluyor. Bu özet, Mollaer'in modernlik anlatısını, onun tarihsel ve düşünsel izlerini takip ederek aktaracak. Modernliğin büyüsü ve laneti arasında bir yolculuğa hazır mısınız? Modernliğin felsefi kuruluşu, Descartes'in kehaneti. Fırat Mollaer, modernliğin felsefi temellerini René Descartes'in kesinlik arayışında bulur. Descartes, şüpheyi bir yöntem olarak kullanarak, doğayı matematiksel yasalarla açıklanabilir bir nesneye indirger. Bu, modernliğin ilk kehanetidir. Şaşmaz yasalarla düzenlenen, apaçık bir kesinlikler evreni. Mollaer, Descartes'in bu vizyonunun, kehanetin çağrışımlarını bilimsel kesinlik kisvesi altında gizlediğini savunur. Descartes'in Cini'yi kovması, kahinin yerini modern bilim insanına bırakır. Ancak bu, modernliğin kendi kehanetlerini üretmesine engel olmaz. Descartes'in modernlik projesi, doğayı araçsallaştırarak insan ile dünya arasında bir kopuş yaratır. Bu kopuş, modernliğin hem zaferi hem de trajedisidir. İnsan, doğayı fethetme gücünü kazanırken, kendi varoluşsal köklerinden uzaklaşır. Rousseau eleştirisi, yabancılaşma ve bozulma. Modernliğin ikinci kehaneti, Jean-Jacques Rousseau doğallık kaybına dair eleştirisidir. Mollaer'e göre, Rousseau, modernliği, tarihin tamahkar bir tüccar gibi ilerlediği bir bozulma dünyası olarak tanımlar. İnsan, doğadan koparak yapay bir uygarlığa hapsolmuş, yüreği yabancılaşmıştır. Rousseau kehaneti, modernliğin ilerleme vaadine karşı bir uyarıdır. Maddi ilerleme, manevi bir çöküşle ödenir. Mollaer, Rousseau bu eleştirisinin, modernliğin iç çelişkilerini açığa vurduğunu vurgular. İnsan, özgürlük vaadiyle zincirlerinden kurtulurken, yeni zincirler edinmiştir. Toplumsal eşitsizlik, ahlaki yozlaşma ve bireysel mutsuzluk.
Rousseau romantik isyanı, modernliğin eleştirel bir okumasını başlatır ve sonraki düşünürlere ilham olur. Goethe ve Alman romantikleri, büyü bozumu. Mollaer, Johann Wolfgang von Goethe'nin Faust eserini, modernliğin ruhunu yakalayan bir metafor olarak ele alır. Faust, modern insanın bitmeyen arzusunu, inkar ederek ilerleyen ruhunu temsil eder. Alman romantikleri, Rousseau izinde, modernliğin büyü bozumunu tematize eder. Mollaer, romantiklerin, modernliğin rasyonel dünyasında ruhsal bir boşluk gördüğünü belirtir. Dünya, şiirsel büyüsünü kaybetmiş, mekanik bir düzene dönüşmüştür. Romantikler, bu kaybı telafi etmek için doğaya, sanata ve tarihe sığınır. Ancak Mollaer, romantizmin, modernliğe hem bir tepki hem de onun bir parçası olduğunu savunur. Çünkü romantik isyan, modern bireyciliğin bir uzantısıdır. Romantiklerin kehaneti, modernliğin ruhsal krizine bir yanıt ararken, aynı zamanda onun çelişkilerini derinleştirir. Hegel'in tarih felsefesi, yabancılaşmanın kaçınılmazlığı. Georg Wilhelm Friedrich Hegel, Mollaer'in analizinde, modernliğin tarihsel ruhunu sistemleştiren düşünürdür. Hegel'e göre, tarih, aklın kendini gerçekleştirdiği bir süreçtir. Ancak bu süreç yabancılaşmayı içerir. Modernlik, özgürlüğün zaferi olsa da, bireyin topluma ve kendine yabancılaşmasıyla sonuçlanır. Mollaer, Hegel'in kehanetinin, modernliğin diyalektik doğasını ortaya koyduğunu belirtir. İlerleme, aynı zamanda bir kayıptır. Hegel'in tarih felsefesi, modernliği, zamanın ve aklın egemenliği olarak tanımlar. Ancak bu egemenlik, bireyin varoluşsal yalnızlığını derinleştirir. Mollaer, Hegel'in modernlik anlatısının hem bir kutlama hem de bir eleştiri olduğunu vurgular. Marx'ın kehaneti, katı olan her şey buharlaşır. Mollaer, Karl Marx'ın modernlik kehanetini, kapitalist modernliğin en çarpıcı tasviri olarak görür. Marx katı olan her şeyin buharlaştığı bir dünya tasvir eder. Geleneksel bağlar, değerler ve yapılar, kapitalizmin dinamizmi altında erir. Mollaer, Marx'ın, modernliğin hem özgürleştirici hem de yıkıcı gücünü vurguladığını belirtir. Kapitalizm, bireyi feodal zincirlerden kurtarırken, onu piyasanın soğuk mantığına teslim eder. Marx'ın kehaneti, modernliğin ekonomik yüzünü açığa vurur. Sürekli değişim, istikrarsızlığın kaynağıdır. Mollaer, Marx'ın analizinin, modernliğin maddi temellerini anlamak için vazgeçilmez olduğunu savunur. Marx, modernliğin çelişkilerini, sınıf mücadeleleri üzerinden okurken, bir devrim kehanetinde bulunur. Baudelaire ve estetik modernizm, zaman sıkıntısı. Mollaer, Charles Baudelaire'in şiirlerini, modernliğin estetik yansıması olarak ele alır. Baudelaire, modern metropolün ruhunu, zaman sıkıntısı kavramıyla yakalar. Modern insan, anın geçiciliğiyle yüzleşir.
Her şey, bir anlık haz uğruna tüketilir. Mollaer, Baudelaire'in, modernliğin estetik bir eleştirisini sunduğunu belirtir. Şair, modern hayatın kaosunda güzelliği arar. Ancak bu arama, melankolik bir farkındalıkla sonuçlanır. Baudelaire'in kehaneti, modernliğin ruhsal bir kriz yarattığını gösterir. İnsan, anı yaşarken bile bir boşluk hisseder. Mollaer, Baudelaire'in modernizmine, estetik bir isyan olarak değer verir. Flaubert'in Madame Bovary'si, baştan çıkarılma. Gustave Flaubert'in Madame Bovary romanı, Mollaer'in analizinde, modernliğin bireysel trajedisini yansıtır. Emma Bovary, modernliğin vaatlerine kapılır. Romantik hayaller, tüketim arzusu, bireysel özgürlük. Ancak bu vaatler, onu hayal kırıklığına ve yıkıma sürükler. Mollaer, Madame Bovary'nin, modern bireyin çelişkisini temsil ettiğini savunur. Özgürlük arayışı, bireyi kendi arzularının tutsağı yapar. Flaubert'in kehaneti, modernliğin bireysel düzeyde bir baştan çıkarma öyküsü olduğunu gösterir. Mollaer, romanın, modernliğin tüketim kültürünü ve bireysel mutsuzluğu öngördüğünü belirtir. Weber ve modern rasyonalite, Demir Kafes. Max Weber, Mollaer'in özetinde, modernliğin rasyonel yüzünü formüle eden düşünürdür. Weber'in dünyanın büyüsünün bozulması kavramı, modernliğin temel bir özelliğini tanımlar. Dinsel ve mistik anlamların yerini araçsal akıl alır. Mollaer, Weber'in, modernliğin bürokratik ve rasyonel yapılarla şekillendiğini, ancak bu yapının bireyi bir demir kafese hapsettiğini belirttiğini aktarır. Weber'in kehaneti, modernliğin özgürlük vaadinin yeni bir tahakküm biçimine dönüştüğünü gösterir. Mollaer, Weber'in analizinin, modernliğin çelişkili doğasını anlamak için kilit olduğunu savunur. Simmel ve metropolün tinsel hayatı. Georg Simmel, modernliğin toplumsal ruhunu analiz eder. Mollaer, Simmel'in metropol hayatını, modern bireyin deneyiminin merkezi olarak gördüğünü belirtir. Metropol, bireyi hem özgürleştirir hem de yalnızlaştırır. Simmel'in nesnel kültür kavramı, modernliğin maddi başarılarının bireyin tinsel dünyasını gölgelediğini ifade eder. Mollaer, Simmel'in modern bireyin kayıtsız tutumunu, metropolün aşırı uyarıcı ortamına bağladığını aktarır. Simmel'in kehaneti, modernliğin bireyi bir yandan özgür kılarken, diğer yandan duygusal bir mesafeye ittiğini gösterir. Nietzsche ve modernliğin nihilizmi. Friedrich Nietzsche, Mollaer'in analizinde, modernliğin nihilist krizini öngören düşünürdür. Nietzsche, Tanrı'nın ölümüyle modernliğin anlam krizini ilan eder. Mollaer, Nietzsche'nin, modernliğin rasyonel dünyasında değerlerin çöktüğünü ve bireyin bir nihilizmle yüzleştiğini belirttiğini vurgular. Ancak Nietzsche, bu krizi, yeni değerler yaratma fırsatı olarak görür.
Mollaer, Nietzsche'nin kehanetinin, modernliğin hem bir son hem de bir başlangıç olduğunu gösterdiğini savunur. Nietzsche'nin üstinsan ideali, modernliğin krizine bir yanıt arayışıdır. Benjamin'in mesiyanik kehaneti. Walter Benjamin, Mollaer'in özetinde, modernliğin tarihsel ve kültürel eleştirisini yapan bir düşünür olarak yer alır. Benjamin, modernliği bir felaket yığını olarak görür. İlerleme, yıkımla el ele gider. Mollaer, Benjamin tarih meleği metaforunun, modernliğin geçmişteki kayıpları unuttuğunu gösterdiğini belirtir. Benjamin mesiyanik kehaneti, modernliğin süreklilik yanılsamasına karşı bir uyanış çağrısıdır. Mollaer, Benjamin, modernliğin kültürel ürünlerini, sinema, moda, mimari, bir kurtuluş umuduyla okuduğunu aktarır. Benjamin, modernliğin çelişkilerini bir devrim umuduyla aşmayı önerir. Modernliğin çelişkileri ve kültürel yansımaları. Mollaer, modernliğin çelişkilerini kehanetler üzerinden birleştirir. Modernlik, özgürlük ve tahakküm, ilerleme ve yıkım, akıl ve nihilizm arasında salınır. Mollaer, bu çelişkilerin modern kültürde, edebiyat, sanat, sinema nasıl yansıdığını inceler. Modernliğin estetik ürünleri hem bir kutlama hem de bir eleştiridir. Mollaer, modernliğin bireyi özgürleştirirken yalnızlaştırdığını, dünyayı rasyonelleştirirken büyüsünü bozduğunu savunur. Ancak bu kriz, yeni anlam arayışlarına da kapı açar. Türkiye'de modernlik tartışmaları. Mollaer, modernlik kehanetlerini Türkiye bağlamında da değerlendirir. Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçiş, modernliğin yerel bir yorumunu üretir. Mollaer, Türkiye'de modernliğin Batı'yla ilişki üzerinden tanımlandığını belirtir. Tanzimat'tan itibaren modernlik hem bir kurtuluş vaadi hem de kültürel bir kriz olarak algılanır. Mollaer, Türk düşüncesinde modernliğin batılılaşma ve özgünlük gerilimiyle şekillendiğini savunur. Bu bağlamda modernlik kehanetleri Türkiye'nin tarihsel deneyiminde yankılanır. Akademik ve edebi değer. Modernlik Kehanetleri, felsefe, sosyoloji ve edebiyatın kesişiminde bir eserdir. Akademik açıdan, Mollaer'in çalışması, modernlik kavramını, Descartes'tan Benjamin'e uzanan bir düşünce tarihi üzerinden sistematik bir şekilde ele alır. Kitap, modernliğin çelişkilerini anlamak için bir çerçeve sunar ve Weber, Marx, Simmel gibi düşünürlerin teorilerini çağdaş bir bağlama yerleştirir. Mollaer'in analizi, modernlik tartışmalarını Türkiye bağlamıyla ilişkilendirmesiyle özgün bir katkı sağlar. Eser, sosyoloji, felsefe ve kültürel çalışmalar öğrencileri için önemli bir kaynaktır. Edebi olarak, Mollaer'in üslubu, akademik derinliği edebi bir akıcılıkla birleştirir. Baudelaire'in şiirlerinden Flaubert'in romanına, Benjamin metaforlarından Marx'ın çarpıcı ifadelerine uzanan referanslar, kitabı zengin bir metne dönüştürür. Mollaer, modernliğin kehanetlerini bir hikaye anlatır gibi aktarır.
Bu, eseri genel okur için de çekici kılar. Kitap, modernliğin kültürel ve estetik yansımalarını, edebiyat ve sanat üzerinden okuyarak disiplinler arası bir bakış sunar.
Sonuç.
Fırat Mollaer'in Modernlik Kehanetleri, modernliğin vaatlerini ve krizlerini, felsefi, estetik ve politik kehanetler üzerinden okuyan bir eserdir. Descartes'in kesinlik düşünden Benjamin mesiyanik uyanışına, modernlik, insanlığın hem zaferi hem de trajedisidir. Mollaer, modernliğin çelişkilerini bir dizi düşünürün vizyonuyla aydınlatırken, Türkiye'nin modernlik deneyimlerine de ışık tutar. Bu kitap, modern dünyayı anlamak isteyenler için bir rehber, modernliğin büyüsü ve lanetiyle yüzleşmek isteyenler için bir çağrıdır.
Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı unutma.